Bir bağ, bağlantıya ihtiyacı olmayan bir bağla bağlı. Aman ya Rabbi. Yani fena, beka bütün makamları aşmış, taşmış yani. Biz bu kadar uğraşıyoruz, o kadar mesafe kat edemedik açık söyleyelim. Diyor ki araya aracı koymayın. Aracı koymayın. Çünkü diyor gerek yok diyor. Allah'la direkt bağlantı kurursun, kurarsınız diyor.
Hı hı.
Yaşarsınız İslamiyet'i. Yani yüz yirmi dört bin peygamber bir rivayet, iki yüz yirmi dört bin peygamber bir rivayet sayısını sadece Allah biliyor. Peygamber gönderildi. Niye gönderildi o zaman? Allah'la araya aracı konulmayacaksa. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Habibine kendisiyle birebir görüştü Miraç hadisesinde Allah Celle Celaluhu. Çoğu alime göre etiyle kemiğiyle miraç etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ehl-i sünnetin görüşlerinden biridir bu. Yani hem bedeniyle hem ruhuyla miraç etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz Allah'a bu kadar yaklaştı. Cebrail aleyhisselam bile bir noktaya kadar geldi. Dedi ki ya Muhammed buradan öteye ben geçemem. Zerre adım atarsam orada yanarım dedi. Buradan sonra seninle Rabbin baş başasınız dedi. Öyle bir noktaya geldi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu.
Allah'a bu kadar yakındı. Yine Allah Celle Celaluhu vahiy indireceği zaman araya Cebrail aleyhisselamı koydu.
Evet.
Sen nasıl bir miraç yaptın Allah'a ki aradan Allah dostlarını çıkartıyorsun?
Ya.
Peygamberleri çıkartamıyorlar, Allah dostlarıyla bağlantımızı bitirmeye çalışıyorlar cemaat-i Müslim'in. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri düştüğümüz yerden kalkmak nasip eylesin.
Amin.
Allah'ım anlatılanları anlayacak şuur, İslami ahlak nasip eylesin.
Amin.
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 Bakın pis su içerisinde yaşamış olan bir balığı temiz bir suya çıkardığın zaman balık birkaç dakika içerisinde ölüyor. Bir anda hayatını kaybediyor. Niye? Çünkü alıştı o suya artık. O temiz suyu onun kimyası kaldırmıyor. Bizler de günahlara çok dalarsak, gıybetler, dedikodular, cemaatsizlik, camisizlik, sohbetsizlik, zikirsizlik, Kur'ansızlık, televizyon, ondan sonra telefon, internet, gez babam gez, önüne ne video gelirse aç izle. Vallahi bugün bilim adamları bile diyorlar ki o on beş saniyelik sıralı geçen shorts diyorlar şimdi. O videolar var ya, onlar diyorlar insanın hafızasını geri götürüyormuş. Çünkü o anlık görüntüler, sürekli değişen görüntüler insanın aklına fikrine zarar veriyormuş. Zaten Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu da bu kişinin dünyasına da faydası olmadı? Ne buyurdu da neyden men etti de o kişinin dünyasına zarar olmadı? İslamiyet'i yaşamak sadece kişinin ahiret mutluluğunu ve saadetini temin etmek için değildir. Aynı zamanda dünya saadetini, dünya mutluluğunu da temin etmek içindir. Şimdi camilere gidiyorsun, camiler boş. Mübarek Allah'la araya aracı koyma diyor. E camiye cemaate gelmiyorsun sen kardeşim. O kadar aracı koymuyor ki camiyi de araya koymuyor herhalde Allah'la. Camiye de gelmiyor. Ya mübarek adam yani misal verelim. Kabe-i Muazzama'yı tavaf ediyorsun şimdi. Kabe'nin taşına mı sen haşa tavaf ediyorsun? Kabe'nin taşını niyetini alsan ben buna tavaf yapıyorum. Ondan sonra buna yöneliyorum. Çünkü Kabe'ye yönelip ne yapıyorsun? Secde ediyorsun. Ben buna secde ediyorum desen ne olur? Kafir olur insan.
Sen o Kabe'nin sahibine secde ediyorsun. Ama o Kabe'nin sahibi diyor ki bak senin bedeninin kıblesidir bu Kabe. Bedeninin kıblesidir Kabe. Ruhların kıblesi de Allah dostları işte. Bedenin Kabe'si ne demek? Kıble. Yani o Kabe kendisiyle bedenlerin Allah'a yöneldiği manası taşır. Allah dostları da kendileriyle ruhların Allah'a yöneldiği manasını taşır. Bunu anlamayacak ne var ya?
Ne güzel.
Yani bunu anlamayacak ne var ya?
Evet.
Yani bunu bütün Osmanlı altı yüz otuz beş sene şeriat düzeniyle mücadele etti. Sultan Selim Hazretleri misal verelim. Bir yere gittiği zaman bir beldeye, buraya notlarım arasına almışım. Bir beldeye gittiği zaman mübarek neden? Gözleri kıpkırmızı geziyor. Neden? E, Halveti tarikatına mensupmuş o da mübarek. Çünkü tarikat ehli. Gece kalkıyor, işi var, ibadet edecek, Allah'ı zikredecek. Kitap okuyacak, Kur'an okuyacak, namaz kılacak, teheccüd kılacak, işrak kılacak, evabin kılacak, dünyaya ibadet etmeye geldik. Bunları yerine getirecek. Koskoca Osmanlı İmparatorluğu, bütün padişahların neredeyse huzur hocası var, şeyhleri var. Allah dostlarına intisap etmişler. Sen bu Allah dostlarını aradan çıkartmaya niye çalışıyorsun? Çünkü Allah dostlarını aradan çıkartırsan Allah'la aranda bir bağlantı kalmıyor, bir kuvve-i maneviye kalmıyor İslamiyet'i yaşayacak. Allah dostları gözlük gibidir. Mesela ben seninle şu anda aramda gözlük yok. Böyle ben seni çok rahat görebiliyorum zannediyorsun. Göremiyorum aslında. Niye? Çünkü gözlükler benim daha iyi görmemi sağlıyor. Gözlükleri taktığım zaman aramızda bir engel gibi görünüyor aslında. Aramızda sanki bir gözlük var. Gözlüğü ben araya koydum. Ne oldu şimdi? Sana engel mi oldu? Hayır. Seni daha iyi görmemi sağlıyor gözlük. Allah dostları da böyledir işte. Arada engel gibi görünür ama engel değildirler. Daha iyi Rabbi Teala Hazretlerine vasıl olmayı, daha çabuk ulaşmayı sağlarlar. Çünkü niye? Ebu Bekir Sıddık Efendimiz radıyallahu anh o yüksek makamı nasıl kazandı? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmekle kazandı. Resulullah'a mürit olmakla kazandı. Bütün sahabe-i kiram rıdvanullahi teala aleyhi mecmain mürittiler. Mürit ne demek? Dileyici demek. Arapça bir kelime. Manası dileyici. Neyi diliyor bu? Rabbisinin cemalini diliyor. Rabbisinin muradını diliyor. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh kendi başına Ebu Bekir Sıddık olabilir miydi? Olamazdı. Resulullah lazımdı. Onu görmesi lazımdı. Halbuki İslam'dan önce de hiç zina etmemiş Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Çok böyle doğru dürüst bir insanmış aslında. Ama İslamiyet'e giriyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul ediyor. Ve hatta şöyle Hazreti Ömer Efendimiz bile Resulullah Efendimiz iman et dediği zaman bir an duraksıyor. Hazreti Ali keremallahu veçheye iman et diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali Efendimiz bir an duraksıyor.
Hazreti Osman Efendimiz'e söylüyor, bir an duraksıyor. Ama iman ediyor hepsi. O makamlara geliyorlar. Ama Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'a Resulullah'a iman et diyor. Hiç düşünmeden tamam ya Resulallah diyor. Semi'ne ve ata'ne, işittik ve itaat ettik. <laughs> Resulullah ne derse doğrudur. Ne buyurursa doğrudur. Ondan ne gelirse kabuldür. İşte sak, işte bak mürit böyle olmalı. Allah dostlarına da sen bu teslimiyeti göstererek peygamberine teslim olmayı öğreniyorsun. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'la Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arasındaki münasebeti kazanmaya çalışıyorsun. O İslam şuurunu diriltmeye, şu zamanda yaşamaya, sahabe hayatını hayatına enjekte etmeye tabiri caizse çalışıyorsun. Tekkeler ne zaman yıkıldı? Medreseler efendim yıkıldı. Bir devrim yapıldı. Kadınlar sokaklara atıldı. Ondan sonra bu hallere gelindi cemaat-i Müslümin. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri tekrardan eski ruhumuzu, aşkımızı, o Allah dostlarına olan saygımızı, itaatimizi, Kur'an'a olan muhabbetimizi bizlere iade eylesin.
Amin.
Amin ya Rabbi. Amin.
Allahu Teala Hazretleri namazlardaki gevşekliklerimizi de izale eylesin.
Amin.
Camiler boş, camiye gitmemek camiyi kahreder cemaat-i Müslümin. Camiyi terk etmek caiz değildir. Müekket bir sünnettir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç terk etmemiştir cemaat-i Müslümin. Fitnelere sebep olur camilere gitmemekte. Bununla beraber bakın Ayşe annemiz radıyallahu anh öyle namaz kılardı ki, öyle namaz kılardı ki, böyle namaz kıldığı zaman sahabe efendimizin birisi bir gün geldi, e, çarşıya gidecek, bir, bir şeyler alacak, böyle ihtiyaçlarını karşılayacak. Dedi ki peygamberin evine de uğrayayım, Resulullah'ın evine de gideyim, bir bakayım peygamberin bir ihtiyacı varsa onu karşılarım diye. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bekânâ azâbes-semûm. Ama gözleri yaşlı Ayşe annemizin radıyallahu anh. Fatiha-i Şerife'yi okudu, sonra bu ayet-i kerimeye geldi. Ayet-i kerime Allahu Teala onların işte canlarını cehennemden kurtarmıştır, cennet nimetlerini onlara nasip etmiştir diye böyle anlatıyor. Ayşe annemiz de bu ayet-i kerimeye geliyor Zamm-ı Sure'de. Bir daha tekrar ediyor. Estağfirullah. فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَا عَذَابَ السَّمُومِ فَمَنَّ اللّٰهُ عَلَيْنَا وَوَقَانَا عَذَابَ السَّمُومِ diyor ama bir türlü rüküye gidemiyor Ayşe annemiz radıyallahu anh. Orada takıldı kaldı. Hüngür hüngür ağlıyor. Her taraf sel oldu. Her taraf gözyaşlarıyla doldu. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh Zilzal suresini okuyor. Zilzal suresi yeryüzünün sarsılmasını anlatıyor. Ölülerin topraklarından bir anda fışkırarak çıktıklarını anlatıyor Zilzal suresi. Ömer Efendimiz radıyallahu anh namazda böyle. Fatiha-i Şerif'i okudu. Sonra Zilzal suresine geldi sıra. Estaizu billah, bismillah. İzâ zulziletil ardu zilzâleha ve ehracetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ leha dedi Ömer Efendimiz radıyallahu anh gitti.
Düştü bayıldı Ömer Efendimiz radıyallahu anh. Buraya geldi çünkü ayetin manasına daldı mübarek. Rüküye gidemedi daha, secdeye gidemedi, daha bir şey yapamadı, kıraatı tamamlayamadı. Bir daha kalktı ayağa, bir daha. İzâ zülziletil ardu zilzâleha ve ahrecetil ardu ethqâleha ve kâlel insânu mâ lehâ dedi gitti orada bir daha gitti Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kalktı bir daha. Cemaat-i Müslim'in bu, bu zatlar böyle namaz kıldılar ya. Tadil erkan şimdi bakın İmam-ı Ebu Yusuf'a göre tadil erkan yani rükûyu, secdeyi, kıyamı, kavmeyi, celseyi tam yapmak farzdır. İmam-ı Ebu Yusuf rahimehullah müçtehit mezhep imamlarımızdan birisidir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebesidir. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahimehullah'la İmam-ı Muhammed rahimehullah'a göre bunlara, bu zatlara tarafeyn de denir. Bu zatlara göre tadil erkan vaciptir. Vacip terk edildiği zaman sehiv secdesi gerekir. İmam Ebu Yusuf'a göre tadil erkan farzdır. Farz terk edilirse ne gerekir? Namazın iadesi gerekir. O namaz olmadı Ebu Yusuf rahimehullah'a göre. Hallad İbni Rafi' olacak rahimehullah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebevi'de olacak. Sohbet ediyordu böyle. Sonra geldi o zat, baktı ki Resulullah sohbet ediyor. Namazı da henüz kılmamış. Hemen geçti namazını kıldı orada hızlı hızlı Resulullah'ın sohbetine yetişeyim diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Hemen dön geri namazını kıl, sen namaz kılmadın dedi ona. Tekrar gitti, tekrar kıldı böyle biraz daha yavaş ağırdan aldı ama yine aynı şekilde biraz daha dikkatli ama yine aynı şekilde aceleden namazını kıldı sohbete yetişmek için. Gitti bir daha kıldı geldi Efendimiz tekrardan dedi ki İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Geri dön zira sen namaz kılmadın, senin kıldığın namaz değil dedi. Bir daha geldi sonunda dedi ki ya Resulallah ben anlayamadım dedi, benim bu eksiğim bu hatam nedir? Siz bana söyleyin ben ona göre tekrardan kılayım deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tadil erkanı ona tarif etti, orada talim etti. Dedi ki git rükûnu secdeni tam yap buyurdu. Büyükler buyuruyorlar ki rükûya gittiğin zaman sırtına bir bardak su konuldu diyelim. Bu bir bardak su sen rükûdan kavmeye kalktığında içerisinde bir damla kalmayacak şekilde olacak. Rükûdan kavmeye kalktığında sırtında bir bardak su olduğunu farz edelim. O bardağın içerisinde bir damla su kalmayacak şekilde sen dikelmen lazım Rabbinin huzurunda. Kavmeyi öyle yapman lazım buyuruyor büyükler. Allah dostlarından birisi Ebul Hayır Akda Hazretleri rahimehullah ayağı kesilecekti. Mübareğin ayağı kesilecekti. Müftüymüş o da. Şimdi Ahmet Hocam da müftü de olsa fark etmez. İlla bir vaaz edecek, bir emri bil maruf yapacak. Demiş ki yahu demiş hoca efendi demiş sen maşallah şöyle ilmin var böyle ilmin var demiş. Müftüsün demiş ya demiş. Takkiyi de koymuşsun kafaya. Üzerine demiş bir sarık koysan güzel olmaz mı? Dönmüş demiş hoca efendi hoca efendi. Burada burada demiş. <laughs> Sonra Ahmet hocam demiş ki sana demiş bir misal vereyim demiş ya hakkında. Tabii demiş. Demiş ki şimdi demiş buraya sofrayı güzelce kursak demiş. Ondan sonra desek buyur sofraya.
Ya ben işte burada der misin demiş.
<laughs> Ya.
Yoksa oturur musun, kaşıklar mısın demiş. Demiş vallahi hocam tam on ikiden vurdum demiş. <laughs> Onun için şimdi Ahmet hocam Allah razı olsun. Allah onu da başımızdan eksik etmesin.
Amin amin.
Efendi Hazretlerimizi görür gibi oluyoruz onları görünce böyle. Çok feyiz alıyoruz.
Gerçek.
Ee, Rabbim daim eylesin bu yolda hepimizi.
Amin amin amin.
Amin, Allah razı olsun.
Amin ecmaîn. Böyle yatsı namazından sonra oldu. Bak dokuz buçukta bitmiş oldu. Güzel bir saat.
Evet, iyi
İkram
Yatsıdan sonra iyi
olmuş.
etmek için.
hocam. Yatsıdan önce
Allah razı olsun.
Yatsıdan sonra şu an.
sıkıntılı.
Yatsıdan yavaş yavaş sökülmeye başlar. Bir hafta sohbet dinlemeyen bayılır. Peki iki hafta dinlemedin, üç hafta dinlemedin. Ne olacak senin bu halin? Ne olacak benim bu halim? Kim toparlayacak beni?
Evet.
Durduğun yerde seni kimse gelip toparlamaz ki. Senin hareket etmen lazım. Senin gayret etmen lazım. Senin Allah'a gitmen lazım. Estağfirullah. Fefirru ilallah. Allah'a koşun buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Allah'a koşun. Durmayın, emeklemeyin, yürümeyin. Allah'a koşun. Allah'a koşmak lazım. Kahvehaneye koşmayın. Stadyumlara koşmayın. Metrobüslere koşmayın. Metrobüslere de koşuyorsun. Koşuyorsun, koşuyorsun. Dolmuş. Ondan sonra içine de giremiyorsun. Şimdi öyle. Metrobüsler böyle. Ama metrobüse koştuğumuz kadar şevkle, muhabbetle Allah'a koşsak çoktan vasıl olmuştuk ya. Değil mi? Allah yolunda atılan hiçbir adımı Allah-u Teala Hazretleri boşa çıkartır mı? Çıkarmaz. Sen bir adım gidiyorsun, Allah on adım geliyor. Celle Celaluhu Celle Celaluhu. Böyle Allah bulunur mu ya? Bulunmaz cemaat-i Müslüman. Evet, Efendi Sultanımızın kelamı şerifiyle bitirelim cemaat-i Müslümin. Efendi Hazretlerimiz kelamı şerifinde şöyle karışık açıyoruz ve neresi geliyorsa oradan okuyoruz. İyilik bölümü geldi. Bugün de nasibimizde burası varmış. Şöyle buyurmuşlar Sultanımız kelamı şeriflerinde. Yediğin, içtiğin, harcadığın senin olmayacak. Bir fakir buldun sevin. O verdiğin senin olacak. Ayşe annemiz radıyallahu anha böyle para da verirken, birilerine iyilik ederken, yardım ederken mesela on lirası var, on kişiye birer lira vermezmiş. Bir kişiye on lira verirmiş. Onun ihtiyacı görülsün. Çünkü niye? Biraz daha sağlam bir para bir kişinin eline geçse o bir kişinin sağlam ihtiyacı görülür. Şeyini, ama birer lira versen çok fazla hiçbirisi tam ihtiyacını göremez. Ama on lirayı bir kişiye verirsen o bir kişi on lirayla doya doya böyle sevinçle, sürurla ihtiyaçlarını giderir. Ayşe annemiz öyle yaparmış. Ve dua etmeyin dermiş bana. Dua ederlermiş Ayşe annemize. Ayşe annemiz iyilik eder onlara, sadaka verir. Derlermiş ki Allah senden razı olsun. Mesela Ayşe annemize bana dua etmeyin. Niye? Ben karşılığını Allah'tan bekliyorum çünkü. Ben sizden dua da beklemiyorum. Dua da ederseniz ben sizden karşılık almış olacağım. Onun için sizden dua da istemiyorum. Bana dua da etmeyin dermiş. Hani derler ya,
Hocam dua, dua istememek de kibir diyorlar galiba.
dua istememek şöyle. E, Ayşe annemizin yapmış olduğu iyiliğe karşılık bir ücret kabilinden kabul etmemesi cihetiyle e, o duayı istemedi. Yoksa genel manada dua istememek tabii ki de kibirden olur yani. Niye? Çünkü benim ihtiyacım yok. Olur mu ya? Herkesten dua istemek lazım ya. Ubeydullah Hazretleri diyor ki, Kaddesallahu sirruhu, bir an diyor öyle bir hale geldim ki diyor. Öyle bir noktaya geldim ki diyor. Bazen tasavvufta, tarikatta insan böyle halden hale girer yani. Böyle farklı tatlı halleri olur. Allah'ım tatlı hallerimizi ziyade eylesin.
Amin.
Rabbim E, tuzlu hallerimizi, ekşi hallerimizi de izale eylesin.
Amin ya.
Diyor ki öyle bir noktaya geldim ki diyor, herkesin, gördüğüm herkesin eline yapışıyorum. Herkesten dua istiyorum diyor. Hani öyle bazen insan öyle feyizlenir, öyle dolar ki böyle boynunu öyle bükesi gelir ki tevazu, tazarru, böyle inkisar onda böyle zirveye çıkar yani. Bazen herkeste olabilir bu hal. Ubeydullah Hazretleri öyle olmuş. Bir ara diyor herkesten dua istiyorum diyor. Ama Ayşe annemizin durumu öyle değil radıyallahu anh. O bir karşılık olarak, bir ücret olarak bunu kabul etmemek kabilinden diyor ki bana dua etmeyin diyor. Mübarekler yani böyle yardım ediyorlardı insanlara. Diyor ya iyilik yap denize at. Balık bilmese Halik bilir. Halik yaratan Allah demektir. Yap at denize diyorlar ya, iyilik yap denize mi atalım? Ya at denize tabii ki. İyiliği sen balık için yapmıyorsun, Allah için yapıyorsun.
Ya.
O balığın sahibine yapıyorsun sen iyiliği.
Yap unut.
He yaptım. Efendi Hazretleri buyuruyor. Yani ağzını tut, gadabını yut, yapılanı unut.
Yuş, Yuşa Aleyhisselam'ın kabrinde bir yazı vardı Yusuf Hocam.
Yapılanı unut. Kendi yaptığını da unut.
Ee, sana yapılan kötülüğü unut, yaptığın iyiliği unut. Öyle tam buraya tevafuk bir söz.
Tabii yapılan kötülüğü unut. Ya unut ya. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe diyor ki ben diyor kimseye ne iyilik ettim ne kötülük ettim diyor.
İyiliği.
Ne ettiysem kendime ettim diyor. Bile aşılacak cemaatimiz. Zikri çok yaparsa insan yavaş yavaş gözünden cennet de kalkar. Cehennem korkusu da değil. Sadece Allah rızası için ibadet eder. Ama zikre çok devam etmek lazım. Zikri hiç bırakmamak. Allah'tan hiç gafil olmamak lazım cemaat-i müslimin. İşte böyle zikir meclislerini artırdıkça böyle o melekeyi kendimize kazandırıyoruz. Allah'ım kazanmakla, kazanmakla kalmayıp kazandıklarımızı da muhafaza etmek nasip eylesin.
Amin, amin.
Kazandıklarımızı kaybetmekten muhafaza eylesin.
Amin.
Evet, dilenci at üstünde gelse vereceksin. Şüpheleniyorsan az ver, şüphelenmiyorsan çok ver. Dilenci at üzerinde ne demek? Şimdi Mercedes'le gelse, kırmızı Mercedes'ten indi. Diyor ki sana bana Allah için ver. Ver diyor. Ver. Ama şüpheleniyorsun. Kardeşim bu adam ihtiyacı olmadığı halde istiyor. Bunlar zenginler. İyi niyetimizi suistimal ediyor. Hakikaten de şu anda çoğunluğu öyle. Açık ve net konuşuyorum buradan. Onların yüzünden hakiki ihtiyaç sahiplerine de yardım ulaşmıyor. Onların yüzünden efendime söyleyeyim insanların da bir manevi duyguları da suistimal edildiği için insanlar manen böyle bir şeye de yönelemiyorlar. Böyle iyilik yapmak da istemiyorlar.
Geçen de kadının yüzünden yetmiş altı tane çeyrek altın çıktı.
altmış sekiz tane çeyrek. altmış sekiz tane çeyrek
Al işte.
altmış sekiz tane.
para da çıktı.
Ne ya?
altmış sekiz tane çeyrek. Çeyrek de şimdi aldı başını gitti.
Evet, cebinden bir servet çıktı cebinden.
He.
Gel la buna para ver, ver.
He.
He, e şimdi ondan sonra adam ne
Evet.
Dilenci mi?
yapıyor? Hakiki ihtiyaç sahibini görüyor. Ulan bunların hepsi böyle, ona da veremiyor.
Dilenci mi? He.
Evet.
Ama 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 cemaat-i müslümin ne yapalım?
Çeyrek altın.
Fitne zamanı. Bizler sabredeceğiz.
Bir de nakitler hariç.
Şüpheleniyorsak da az vereceğiz o zaman. Ama geri çevirmek İslamiyet'te yok cemaat-i müslimin.
Bu da nakit.
Şüpheleniyorsan az ver, şüphelenmiyorsan ha illa vermek zorundasın değil ha. Bu tavsiyedir. Vermek farzdır demiyoruz. Vermek vaciptir demiyoruz ama şüpheleniyorsan lan işte versek o zaman az ver ya. Yol gösteriyor yani sana Efendimiz Kudüs'e soru.
Vermesen de ver,
Şüphelenmiyorsan ver. Adam
Hocam vereceksin onun parasından bana ne
tebessüm et vermiyorsan da.
tebessüm et. O da bir sadakadır değil mi?
mesela bin altın olsun.
Tabii canım ya.
O da bir sadakadır.
Aynen.
Evet, son bir kelam-ı şerif okuyalım. Birbirimize iyilik edelim. Birbirimize kötülük edersek Amerika'yı, Avrupa'yı sevindiririz.
Hani iyilik ettiler.
Allah bizi onları sevindirmek için mi yarattı?
Ya Allah.
Allah bir Müslümanı sevindirmek için yarattı. Müslümanın bir derdiyle dertlenmek için yarattı. Allah Amerika'yı, Rusya'yı sevindirmek için yaratmadı ki bizi. Amin.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi şu sohbetimizi affımıza vesile eyle.
Amin ya Rabbel alemin.
Amin. Ya Rabbi duyduklarımızla amele cümlemizi, başta bu fakiri ve bütün ümmeti Muhammed.
Amin.
أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا.
Var, niye okula gidiyorsun?
Evet.
Kitaplarını alır.
Çay olmayan var mı? Bak çay var abi,
Nerede senin çocuk?
Hafız. Okula boşuna
getirdim.
Denizli.
hocalarını Artık bir gelin burada.
Ce- Cemalettin abinin servise bindirdiği çocuk muydu?
Devletin Çocuk yalnız kalmasın. Meşgul ediyor.
Maşallah ne.
Bak buraya bak. Çok güzelsin maşallah. Şu pencereli yerde sohbetimiz. Evet. Cumartesi sohbetlerimiz başladı. Gelelim, getirelim. Bismillah. Böyle bina adlarında ne feyiz, ne feyiz. Aman Allah. Evet.
حي على الفلاح.
La havle ve la kuvvete.
الله أكبر الله أكبر.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
لا إله إلا الله.
Allahümme Rabbe hazihi.